Selamlar sevgili dostlar. Devrim Zengi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Fenerbahçe liderliği geriye aldı. Fenerbahçe Galatasaray'a iki, Beşiktaş'a sekiz ve Trabzonspor'a da dokuz puan fark attı. Sarı Lacivertler Lig'in altıncı haftasında ertelenen bir maçtı. Fenerbahçe farklı kazandı. İlk yarıda üç gol attı ve daha sonra ikinci yarıda da devamını getirdi ve maçı farklı bir şekilde kazanıp yoluna devam etti Fenerbahçe. Osayi e, hafif bir sakatlığı vardı. Maçtan önce İsmail Hoca Osayi'yi riske etmedi. Onun yerine sağda Ferdi'yi, solda Oosterwolde'yi oynattı. Fenerbahçe çok rahat bir maç ortaya koydu. Özellikle de hani e, her zaman söylüyoruz ya, Fenerbahçe'nin e, İsmail Hoca'nın sessiz bir devrim yaptığını söyleyebiliriz. Nasıl mı? Şimdi Fenerbahçe, şöyle söyleyeyim ben, e, gecenin özetini söyleyeyim sizlere. Dakika yirmi üç yirmi dört Fenerbahçe üç sıfır galip. İsmail Hoca iki eli havada futbolcularına bağırıyor. Savunmadaki oyunculara bağırıyor. Diyor ileriye çıkın diyor. İleriye çıkın diyor. üç sıfır önde Fenerbahçe. Düşünebiliyor musunuz? Fenerbahçe üç sıfır önde ve İsmail Hoca hala skordan memnun değil ve Fenerbahçe'nin daha farklı kazanmasını istiyor. Dolayısıyla Fenerbahçe'de İsmail Hoca'nın sessiz bir devrim yaptığını söyleyebiliriz. Gerçekten inanılmaz bir tablo. Fenerbahçe'de taraftar olsun, futbolcular olsun. Szymanski mesela Djiku'nun bir ikinci yarıda bir pozisyonda hata yaptı. Kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. Başakşehirli oyuncu gerilerden koptu geldi. Öyle bir müdahale yaptı ki yani onu savunma oyuncuları bile yapamaz. Szymanski geldi, golü engelledi belki de. Hani bunları niye anlatıyorum? Fenerbahçe'nin nerelere geldiğini, Fenerbahçe'nin zihniyetinin nasıl değiştiğini sizlere anlatabilmek için. İrfan Can Kahveci ilk yarıda inanılmaz bir performans gösterdi. Özellikle de e, hani top kazanmada, mücadele etmede, çünkü İrfan Can Kahveci de biz bunlara alışık değildik. İrfan Can Kahveci çıkardı, işte gol atabilirse atardı, asist yapardı ama öyle değil artık. İrfan Can Kahveci mücadele ediyor. Oyunda kaldığı süre içerisinde rakiple boğuşuyor, topu kapmaya çalışıyor, asist yapmaya çalışıyor, gol atmaya çalışıyor, skora katkı yapıyor. Yani Fenerbahçe'nin çok iyi yerde olduğunu ve çok iyi yerlere doğru gideceğini söyleyebiliriz. Osayi'nin hafif sakatlığı vardı. O yüzden İsmail Hoca Osayi'yi riske etmedi. Onun yerine sağda Ferdi oynattı. Solda Oosterwolde oynattı. Tabii ki Becao ve Djiku savunmasıyla çıktı. Önlerinde İsmail Fred, sağda İrfan Can, solda Tadic ve Szymanski. Edin Dzeko ilk on bir ile Fenerbahçe sahaya çıktı. Aslında e, İsmail Hoca'nın sessiz bir devrim yaptığını söyledik. Söylüyoruz. Çünkü inanılmaz derecede, yani e, size biraz önce söyledim. Daha dakika yirmi dört yirmi beş Fenerbahçe üç sıfır önde. İsmail Hoca savunmadan memnun değil. İleriye çıkın diyor. Neden diyor geridesiniz? Fenerbahçe'nin savunmasıyla orta sahası arasında çok fazla böyle mesafe yok. Çok az mesafe olduğu için de çok fazla pas hatası yapmıyor. Daha çabuk çıkıyor.
Ee, Başakşehir otuz, otuz üç, otuz dördüncü dakikada Fenerbahçe'nin on sekizine girebildi arkadaşlar. Bakın on sekizine girebildi. Bu Başakşehir'in kötü olduğundan değil. Fenerbahçe'nin çok iyi organize olduğundan, Fenerbahçe'nin çok iyi oynadığından. Dolayısıyla da İsmail Hoca'nın Fenerbahçe'de sessiz bir devrim yaptığını söyleyebiliriz. Evet, geçen sene Jorge Jesus da mesela savunmayı çok önde kuruyordu, orta sahaya yakın kuruyordu ama oradaki oyuncuların kalitesinden dolayı Fenerbahçe çok fazla gol yiyordu. Yani savunmanın arkasına atılan her topta kaleciyle karşı karşıya kalınıyordu. Ya kaleci hata yapıyordu ya da savunma hata yapıyordu. Dolayısıyla Fenerbahçe gol yiyordu ama bugün öyle değil. Bugünkü Fenerbahçe'de öyle değil. İsmail Hoca'nın Fenerbahçe'sinde öyle değil. Yani bir hata yapsan da, yani çok az hata yapıyor savunma, nazar değmesin, ama yaptığı zaman da işte bir Szymanski çıkıyor, bazen Tadic çıkıyor, bazen Edin Dzeko çıkıyor. Yani sadece savunmayla kalmıyor. Orta sahaya geliyor geriye, e, ileri üçlü geliyor geriye. Herkes e, takım oyununa katkı yapmaya e, çalışıyor. Bu da Fenerbahçe için son derece önemli. Evet, e, söyledik Galatasaray iki, Beşiktaş'a sekiz ve Trabzonspor'a dokuz fark attı. Tra- e, Fenerbahçe bu oldukça iyi bir istatistik. otuz sekiz bin doksan kişi izledi maçı. Hafta arası olmasına rağmen Fenerbahçe tribünleri e, maça çok ilgi alaka gösterdi ve maç boyunca da Fenerbahçe takımını yalnız bırakmadı. E, verdiği tepki özellikle Zorbay Küçük'le ilgili e, Fenerbahçeli taraftarların sıkıntıları vardı. Fenerbahçeli taraftarların kafasında soru işaretleri vardı. Çünkü Zorbay Küçük daha önce vukuatlı olduğu için Fenerbahçe taraftarı onu bir köşeye yazmıştı ve bugün de öyle olduğunu gördük. Bakın ben önce çektiğim videoda, iki gün önce çektiğim videoda, hatta dünkü videoda şunu söylemiştim. Demiştim ki Zorbay Küçük İrfan Can Kahveci'ye kart gösterecek. O yüzden İrfan Can Kahveci'nin dikkatli olması lazım demiştim. Aynen de öyle oldu. Hiç saçma sapan bir pozisyonda rakip İrfan Can Kahveci'ye yumruk atıyor ve kartı gören İrfan Can Kahveci oldu. Zorbay Küçük zaten eli tetikte bekliyor. Fenerbahçeli futbolcular hata yapsın, kart göstereyim, atayım, kırmızı göstereyim. İşte geçen hafta Osayi ile Edin Dzeko'ya aynı şekilde faul yapıldı ama sarı kartı görenler onlar olmuştu. Bugün de aynı şekilde İrfan Can Kahveci'ye, yani bu her hafta hakemi yenmek, her hafta hakemi yenmek bence birazcık zor olacak. O yüzden Fenerbahçelilerin, Fenerbahçeli futbolcuların, Fenerbahçe camiasının bunlara dikkat etmesi lazım. Her hafta hakemi yenemezsiniz arkadaşlar. Her hafta hakemi yenemezsiniz. Evet, Fenerbahçe takımı iyi olduğu için şu anda bunları tolere ediyor. Ama tolere edemeyeceği maçlar olacak. Yani hakemi yenmek zorunda mı Fenerbahçe her hafta? Hayır, yenmek zorunda değil. Fenerbahçe mücadelesini yapıyor. Oyuncuların size özverisinden ne kadar çok çalıştıklarını, saha içinde neler yaptıklarını sizlere anlatıyorum.
Ama bunlar yetmiyor arkadaşlar. Fenerbahçe inanılmaz, inanılmaz derecede pres yapıyor. altıncı dakikada mesela Fenerbahçe öne geçtiğinde e, topun benim tam oturduğum böyle mesafedeydi. Soldan top geldi. Djiku inanılmaz vurdu. İnanılmaz bir vuruş yaptı. Top ağlara gitti. Hani öyle bir vuruş yaptı ki kalecinin yapacağı hiçbir şey yoktu. Fred'e ayrı bir parantez açıyorum. Fred zaten inanılmaz işler yapıyor. İyi ki Fenerbahçe Fred'i transfer etmiş. İyi ki rakiplerin elinden almış. Hani Fred'i kim transfer ettiyse Allah razı olsun, Fenerbahçe'ye çok çok değer katıyor. Her maçta her maçta üstüne koyarak gidiyor. Nazar değmesin inşallah. Evet. iki sıfırda İrfan Can soldan attı. Tadic Edin Dzeko'yu gördü. Aslında Edin Dzeko dokunacaktı. Araya savunma oyuncusu girdi. Fenerbahçe skoru iki sıfır yaptı. İrfan Can Kahveci'nin orta sahadan, orta sahada yaptığı mücadeleden bahsettik. Asist yaptığını, gol attığını söyledik. İrfan Can Kahveci çok iyi gidiyor. Çok iyi başladı, çok iyi gidiyor. yirmi birde Fenerbahçe bakın ileride pres yapıyor arkadaşlar. Fenerbahçe iki sıfır önde pres yapıyor. Rakipten top kapıyor. Szymanski inanılmaz usta bir vuruşla takımını üç sıfır öne geçiriyor. Aynı Szymanski savunmanın yaptığı hatada topu kapıyor, gidiyor, e, müdahale ediyor. Kayarak müdahale ediyor ve belki de golü önlüyor. Aynı Szymanski topu kapıyor, gol atıyor. Yani bunların böyle olması tamamen İsmail Kartal'ın e, yaptığı işlerden dolayı böyle. İsmail Kartal bir takım olma, birlikte hareket etme olgusunu Fenerbahçeli futbolculara aşıladı. Diyorum size yani skor üç sıfır, üç sıfır ama İsmail Hoca memnun değil. Çıkın diyor, çıkın diyor. İki el havada bağırıyor. Bu çok güzel bir şey. Sessiz devrim. Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de e, bugüne kadar hani evet vardı. Fenerbahçe'nin çok gol attığı sezonlar vardı ama Fenerbahçe bu kadar oyunu domine olarak diyorum ya otuz üçüncü dakikada Başakşehir anca Fenerbahçe kalesine gelebildi. O da ceza sahasına girdi. Yani gollük bir pozisyon olmadı. Livakovic zaten bildiğiniz gibi iki tane net pozisyon geldi. İkisinde de usta bir şekilde golü önledi. Öyle olunca kafan rahat oluyor. Oyuncunun kafası rahat, taraftarın kafası rahat, İsmail Hoca'nın kafası rahat. Çünkü biliyorsun kale emin ellerde. Hata yapmayacak. İşte bunlar Fenerbahçe'ye değer katıyor. Bunlar Fenerbahçe'ye şampiyonluk getiriyor. Mesela Zorbay Küçük'ün kötü niyetli olduğunu söyledik ama yani sadece kötü niyet değil, operasyon demiştik yani operasyon Antalya maçında yapılamayan operasyon Başakşehir maçında yapılır mı? Yapmaya çalıştılar. Yine ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Figueiro Becao'ya sakatlayacak şekilde faul yapıyor. Belki kırmızı olacak. Bir zahmet sarı gösteriyor.
Sarı gösteriyor bir zahmet. Berkay Szymanski'yi ayağına basıyor arkadan. Kart görmesi lazım, kart göstermiyor. Yani e, hangi birisini söyleyelim? altmış üçte Fred, Edin Dzeko çıktı, Mert Hakan Batshuayi girdi. Girdiler, Batshuayi ile Mert Hakan oyuna hareket getirdiler. Bak Mert Batshuayi girer girmez net pozisyonlar yakaladı ama şunu söyleyelim arkadaşlar. Bunu da söylemeden etmeyeceğiz. Bu da Fenerbahçe'nin e, bu maçtaki zaafları. Mesela üç sıfırdan sonra ikinci yarı çok net gol pozisyonlarını harcadı Fenerbahçe. Girdiğin her pozisyonda atacaksın. Eğer atamazsan sıkıntı yaşarsın. Bugün evet üç sıfır, dört sıfır ama girdiğin zaman atman lazım. Üçüncü bölgede ceza sahasında yakaladığın zaman affetmemen lazım. Hani biraz rahat davranırsan olmaz. Bu alışkanlık haline gelir. Yarın öbür gün yine rahat davranmaya çalışırsın. Bu sefer gol yersin. Skorunu koruyamazsın. Dolayısıyla o on sekizin içinde yakaladığın her topta gol yapmalısın. Yapabilmelisin. Fenerbahçe bu anlamda birazcık rahat davrandı üç sıfırdan sonra. Bu da çok normal. Yani futbolcu psikolojisi, her zaman bunları biz görüyoruz, yaşıyoruz. Hani çok eleştirmiyorum ama e, bunları söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, Zorbay Küçük'ün İrfan Can Kahveci ile bir sorunu olduğunu söylemiştim ben. İki gün önceki videomda anlattım, dünkü videomda anlattım. Dedim ki bu yine kart gösterecek dedim. Hakikaten de gösterdi. Rakibi adama yumruk atıyor. Ağzı yüzü dağılacak şekilde kartı İrfan Can Kahveci görüyor. Çocuk Allah'tan e, sinirlenip üstüne gidip ikinci sarıdan kırmızıyı görmedi. beş maçta beş beş sarı iki kırmızı göstermiş İrfan Can Kahveci'ye. Bu adamın İrfan Can Kahveci ile bir alıp veremediği var. Bir sorunu var. O sorunu da çözeceğiz. Çok yakında onları da çözeceğiz. Onun da ne olduğunu bulacağız, ortaya koyacağız. Böyle olmaz. Her hafta Fenerbahçe hakemi yenmek zorunda değil. Her hafta yenmek zorunda değil. İrfan Can Kahveci çıktı. Djiku çıktı. King, Serdar Aziz girdi. Niye? Çünkü kartları var. İkinci sarıdan kırmızı görüp atılabilirler. İsmail Hoca o yüzden tedbir alıyor. İrfan Can Kahveci'yi uyarıyor. Bak diyor, dikkatli ol, hoca seni atacak diyor. Yani bunları söylemek zorunda mı arkadaşlar? Her hafta, her hafta, her hafta olmaz ki. Her hafta olmaz. Yani neden böyle bilemiyorum. Neden böyle bilemiyorum. Fenerbahçe'nin birazcık kafasını kaldırması, Fenerbahçe'nin şampiyonluğu oynaması, Fenerbahçe'nin e, iyi bir takım kurması herhalde bunları rahatsız etti ki elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Geçen hafta işte söyledim. Edin Dzeko ile Osayi'ye faul yapılıyor. Hakem Osayi ile Edin Dzeko'ya sarı gösteriyor. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil.
Bu böyle devam edecek mi bilmiyorum. Etmemesi lazım. Etmemesi lazım. Evet diyorlar ki bize işte hakemlerden her hafta şikayet ediyorsunuz. Size hakem beğendiremiyoruz. Kardeşim gördünüz işte Zorbay Küçük'ü gördünüz. Buraya niye geldiğini, operasyonu yapmaya geldiğini ama yine o Fenerbahçe'nin güçlü takımı, Fenerbahçe'nin güçlü kadrosunun ona izin vermediğini bugün bir kez daha gördük. Hiç yanılmamışız. Kimsenin de günahını almamışız. Çok doğruları söylemişiz. Bunu gördük. Doğruları söylemişiz, bunu da gördük. Dediğim gibi bilemiyorum ne zamana kadar devam edecek ama bunun artık sonu gelmesi lazım. Her hafta her hafta hakemleri yenemezsin arkadaşlar. İstediğin kadar güçlü ol, istediğin kadar takımın iyi olsun. Buna M H K'nin, Türkiye Futbol Federasyonu'nun artık bir şekilde dur demesi lazım. Hakemleri uyarmaları lazım. Uyarmaları lazım. Fenerbahçe bugün farklı kazandı. Belki çok fazla göze batmadı ama hakikaten yani söylenecek çok şey var. Söylenecek çok şey var. Bu farklı galibiyetten sonra da hani yine bak hakemi, hakemle ilgili şikayette bulunuyorlar, ağlıyorlar diye eleştiriler yapılıyor. Bunlara ben katılmıyorum arkadaşlar. Kazandığın zaman da hata yapılıyorsa söyleyeceksin. Sadece kaybettiğin zaman söylemeyeceksin. Kazandığın zaman da haklıysan söyleyeceksin kardeşim. Haksızsan hiçbir şey demene gerek yok zaten. Zaten de söylemiyoruz. İşte Cihan Aydın. Kimse sesini çıkarıyor mu? Çıkarmıyor mu? Çünkü bugün bugüne kadar hani daha görmedik. Et midir, balık mıdır görmedik. Ama yarın öbür gün o da Fenerbahçe'nin aleyhine kararlar verirse, aleyhine kartlar çıkarırsa, saçma sapan maçlar yönetirse onunla ilgili de tabii ki söyleyeceklerimiz olacak. Ama şimdi söylemiyoruz. Hani her hakemi şikayet etmiyoruz. Çünkü bilmediğimiz maç yönetmeyen hakemlerin günahını almayız asla. Bunu da söyleyelim buradan. Sonuç olarak Fenerbahçe on üçte on üç yaptı arkadaşlar. Bu inanılmaz bir istatistik. Ligde altı, Avrupa'da yedi maçını kazandı. Nazar değmesin. Gayet iyi gidiyor. Sadece maç kazanmıyor Fenerbahçe. Her hafta üstüne koyarak gidiyor. Her hafta oyuncular kendilerini daha iyi hazırlıyorlar. Daha iyi takım oyunu ortaya çıkıyor. Bu çok çok önemli. Bunu çok önemsiyorum ben. Galibiyet kadar önemsiyorum. Birbirlerini daha çok e, tanıyor futbolcular. Takım birbirlerini daha iyi tanıyor. Mesela Tadic'i eleştirebilirsiniz. Tadic'le ilgili de hani yine görüyorum sosyal medyada yazıyorlar işte Tadic bitmiş, Tadic işte takıma uyum sağlayamıyor. Bunlar çok normal arkadaşlar. Her futbolcu her zaman her maçta iyi oynayacak diye bir kural yok. Bir hafta kötü oynar, sonra kendini toparlar. Ama ben Tadic'in çok da kötü oynadığı fikrine katılmıyorum. Arkadaşları zaten onun eğer eksik kaldığı yerler varsa onları da kapattılar zaten. Tadic'in ben de üstelik çok da kötü oynadığını düşünmüyorum. Orada görevini iyi şekilde yaptı. Ha, çok fazla beklenti olunca o beklentinin beklentilerin üstüne çıkamayınca ya da o seviyeye gelemeyince eleştirilmesini de ben anlayabiliyorum. Ama ben Tadic'in kötü olduğunu düşünmüyorum. Sonuç olarak Fenerbahçe kazandı, yoluna devam ediyor.
Lider Fenerbahçe. En önemlisi lider Fenerbahçe. Galatasaray'a iki, Beşiktaş'a sekiz, Trabzonspor'a dokuz puan fark atmış bir Fenerbahçe. Böyle üstüne koyarak gidecek. Tek yapması gereken dış etkenlerden etkilenmemek için önlemlerini iyi alması lazım. Yönetim konuşacaksa konuşmalı arkadaş. Kazandığı maçtan sonra da konuşmalı. Hakem hatası varsa hakem hatasını söylemeli. Eğer rakiplerle ilgili söylenecek bir durum varsa onları da çıkıp söylemeli. Evet. Teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Eğer videomu beğendiyseniz like'larsanız memnun edersiniz beni. Abone olmayan varsa da abone olursa çok mutlu olurum. Bildirimlerinizi açık tutun. Video attığımızda en azından video attığımızdan haberiniz olur. İlginize, alakanıza çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gün, güzel bir gece. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.